Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir korku oyunuyla karşınızdayım. Bugün Sarkop Kop bilmiyorum, Sarkif <laughs> bilmiyorum, Sar Sarcof nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Bugün sizlerle beraber böyle bir korku oyunu oynayacağız. Çok korkunç. Yani diyorlar. Bakalım olacak o zaman. Hadi geçelim, like atmayı unutmayın. İşte start game dedik. Bring me ten back. Hmm. Az F P S bayağı iyi. Use. Asansör çağırdık. Ay ben bunları oynayamam böyle. Tam bir evdeyiz. Ya hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Çok gerildim şu an. Ne? Frontier mi? Şu an efsane gerildim. Ee, bekle. Şöyle mi gideceğiz? Tamam. Ee, buradan devam. Bismillah. Arkamda. O oradan, oradan hayatta gitmem ben. Arkamdan falan çıkarsa çok korkarım. Bence buradan gideceğiz. Bismillah. Bunlar ne yerde böyle? Lütfen karşımıza çıkma. Aa, labirent gibi. Altıma ederim. Korkudan ışık. Bu ne biçim bir oyun ya? Çok korkunç. Bismillah. Tamam, burada bir şey var yani. Saklan mı? Geliyor mu? Geliyor mu? Allah, bekle, ekran kaydına bakacağım hemen. Tamam, her şey çalışıyor. İki dakika olmuş, tamam. Huu, bayağı gerici bir oyun bu. Ben bundan seri yapamam yani. Altıma ederim. Bu ne biçim oyun? Şu ambiyansa, şu atmosfere bak be. Tamam, çıkacağım.
Bu kapı kilitli zaten. Tamam, yatakların altına Granny'deki gibi saklanılıyor. Devam gidelim. Bismillah. Öyle hızlı bitireceğim ki videoyu. Bismillah. Huh. Burada bir şey var. Burada yüzde yüz bir şey var. Ya arkadaşlar ne oldu? Bir anda beni oyundan attı, bilmiyorum. Ee, o yüzden bir daha gireceğiz. Hadi girelim o zaman. Beni bir anda oyundan attı. <laughs> Ee, bun, bunları geri götür. Aha, crowbar. Tamam. Yine basalım, görmemişim ben. Crowbar'la şeyi açabiliriz. Hmm. Tamam. Tamam. Canavar çıkmazsa. Bunları açmamız lazım. Evet. Aynen böyle. Bismillah. Çok korkunç. Ha. Aç kapıyı. Ha, yine bir crowbar. Oğlum çok korkunç. Karşıma neyin çıkacağını bilmiyorum. Ne biçim ev? Ne büyük. E buradaydım zaten. Ya buradan gidelim madem. Bismillah. Bismillah. Canavar çıkacak buradan. Allah senin cezanı. Ben buradan kaçarım aga. Ben oradan giderim. Allah. Ne ko ne korkunç.
Merhaba. Kimse var mı? <clears throat> Selamun aleyküm. Washington Company. Oo, wow, wow. Ne biçim yer burası? <clears throat> E git. Hayda. Aha. Bulduk. Şimdi geri gitmem lazım. Çok iyi. Tamam, bulundu. He, bir, dört tane daha lazım. Şimdi anladım. Tamam, o zaman şu önlere biraz gidelim. Ee, o zaman durun. Zaten <laughs> çok girdim. Ben bir bu oyun hakkında bir bilgiler edinirim. Sonra da tekrar yani oynarız. Yani bir sürü bilgi ne yapacağımız filan. O yüzden şimdi şey yapayım. Bir dahakine part ikide bitiririz. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.